Bir eğlence, aman bir, aman bana bir eğlence.
Bağırarak Karagöz'ün evinin önüne gelir. O sırada kapıdan çıkan Karagöz'ü görür. Vay, vay Karagöz'üm, e, benim iki gözüm merhaba.
Hoş geldin suda pişmiş bal kabağı.
Bak Karagöz'üm, seni, sen benim kırk yıllık arkadaşımsın. Sana birkaç kelime öğreteyim de gittiğin yerde sana değer versinler.
Öğret bakalım.
Şimdi beni iyi dinle. Söyle bakalım, kibar, kibarların yaşadığı bir yere gittiğinde sana bir şey sorarlarsa ne diyeceğini biliyor musun?
Yo.
Diyeceksin ki evet efendim, öyledir efendim, uygundur efendim, arada sırada arada sırada ne buyurursunuz benim efendim.
Ee sonra ne olacak?
İş, işte sen adam olacaksın. Herkes sana değer verecek, saygı gösterecek.
Olur, ne diyecektim?
Evet efendim.
Evdedir efendim.
Değil canım.
Öyleyse dükkandadır efendim.
Canım Karagöz'üm. Ben nasıl söylersen sen de öyle söyle.
Olur, yapar, yaparım. Nasıldı o?
Evet efendim.
Evet efendim.
Aferin Karagöz'üm, öyledir efendim.
Hayır, ikindidir efendim.
İkindiyi bırak, akşamı yakala, öyledir efendim.
İkindiyi bırak. Münasiptir efendim.
Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz benim efendim?
Arada sırada burnumu yersiniz. A benim efendim.
Ne dedi?
Arada sırada dedim.
Arada sırada dedi. Şimdi seninle kibar bir konağa gitmişiz. Konağın sahibi çok kibar. Bir çok kibar bir adam. Sen söz sırasında sana der ki evet, e, efendim ne buyurulur? O zaman sen de diyeceksin.
Haberim yok derim.
Olmaz.
Ya.
Evet. Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursunuz? Haberim efendim.
Hep öyle mi diyeceğim?
Evet.
Yaparım öyleyse.
Evet. Efendim sizi çok iyi görüyorum.
Evet efendim, öyledir efendim. Sonra neydi?
Müna. Kesat.
Münasiptir efendim. Sonra?
Arada. Kesat.
Arada sırada ne halt edersiniz? A benim efendim.
Öyle halt filan karıştırma. Ne buyursunuz? A benim efendim diyeceksin.
Ne buyurursunuz? A benim efendim. Ha.
Aferin Karagöz'üm.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz? A benim efendim.
Çok güzel.
Evet efendim, öyledir efendim, münasip.
Efendim, arada sırada ne buyurursunuz ha benim efendim?
Her zaman değil, arada sırada söyleyeceksin.
Evet efendim.
Yani sana.
Kesat.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim.
Ama bundan benimle alay ettiğini anlam çıkar.
Evet efendim.
Ama biraz da biraz dinlenler.
Evet efendim.
Ama biraz da beni dinle.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim.
Ama beni dinlemiyorsun.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim.
Beni kızdırıyorsun.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim.
Beni adam yerine koymuyorsun.
Evet.